Herkese merhaba arkadaşlar. Mirayliyam ailesine hoş geldiniz. Bugün açılışı ben yapıyorum. Aynı ilk videomuzdaki gibi. Onu da izleyebilirsiniz, ilk videomuz alışveriş vlog'dan. Şimdi arkadaşlar bugün annem hasta. Ayağa kalkamıyor. Ayağa kalkamıyor. Huysuz neneler gibi uzanmış kalkmıyor. Bugün çok huysuz. Keçi gibi. Bu yüzden onu biz kaldıracağız. Gel bakalım haline. Nenoş. <laughs> Nenoş. Nenoş.
Çok hastayım.
Bilaliyo.
Çok hastayım derin.
Lali.
Tamam derin, bu kadar yeter. Derin, bu kadar samimiyet yeter.
Lali.
Derin, bu kadar samimiyet yeter.
Lali. Lali.
Hastayım ben derin.
Lali lali. Uy lali. <laughs>
Dalga geçmeye mi geldin? Ben şu an kürküm ve çorabımla hastayım ben.
Bakın çorba.
Çorabım ve kürkümle hastayım ben şu an.
Evet arkadaşlar, annemle çok uğraşmak istemiyorum. Bugün zaten çok inatçı. Hemen temizliğe geçelim. Go! Evet arkadaşlar, cehennem hayatına giriş yapılıyor. Evet arkadaşlar, salonu annem beğenmemiş. Yine salonu yaptım. Şimdi e, salonun çok üstünden geçtim. Bu sefer bahane arayamaz. Ararsa da ben yine üstünden geçmem, cidden bittim. Şimdi kendi odama geçeceğim.
Evet, ben de ablama katılıyorum arkadaşlar. Bu arada ben de hem Slappy ile buraları temizliyorum. Bitmek üzere. Bu arada annem bir daha bir şey bulamaz. Teyzem de zaten bize az önce çok izledi. Biz her yeri silip süpürdük resmen.
Evet arkadaşlar, çok şükür odaya varabildim o kadar büyük temizlikten sonra. Şimdi e, kıyafetleri asacağım. Ondan sonra da gideceğim, kitaplığımı biraz düzenleyeceğim. Biraz karmaşık gözüküyor. Sonra yatağımı falan düzelteceğim. Ondan sonra odam da bitecek. Ondan sonra makineye devam edeceğim. Makineyi bir buraya atacağım. Cidden işimiz zor bugün. Bunda bu odadan da kurtuldum. Burası da misler gibi oldu. Işığımızı kapatıyoruz. Bu arada asla ışıkları açık bırakmayın. Boşuna masraf olur. Size her zaman bunu söyleyeceğim.
Ve tasarruflu olmalıyız.
Annemin bana öğrettiği gibi her zaman bunları aklımda tutuyorum. Evet Miracığım annesi, burası çok kirli. Tezgahımız çok kirli.
Aa.
Bak bez bile yere düştü. O bile tiksindi şu an. Evet Mirayliyam ailesi, şimdi size bir konuda kesinlikle bir öneri vereceğim. Çok işinize yarayabilir. Bu mesela bunu makineye atacağız. İçinde bir sürü atık falan var, su falan var. Bunları döküyoruz. Sudan geçiriyoruz. Öyle bırakıyoruz. Çünkü bu makinenin görevi sadece içindeki lekeleri almak ve bunu iyice süzgeçten geçirmek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bulaşıkları falan dizdim. Şimdi kapsülü koyacağım ki makine çalışsın.
Çekil.
Şimdi evet arkadaşlar, ben şimdi her şeyi bitirdim. Makine falan da çalıştırdım. Tezgahımı sildim. Şimdi ben ocağı falan da kaldırmaz mıyım? Oranın da bir üstünden geçmez miyim? İçimde kaldı. Yaptım arkadaşlar orayı da. Sıra benim en sevdiğim bölüme geliyor. Yemek yapmaya. Hadi go! <laughs> Beyza'cığım, ben de yemek yaparken sen annemin odasına makine atar mısın?
Pişi. Tamam tamam atarım.
Kalk o zaman, hadi kalk. Kalk, ben yemek hazırlayacağım.
<laughs>
Annem de burada doğrama işinde bana yardımcı olmuş. O geri kalanı ben geldim işte yağ falan döktüm, bunu koydum. Bu arada çok güzel kokuyor. Ay sanki noodle sosu gibi, yemin ederim noodle yiyeceğim gibi. Ama noodle'dan daha sağlıklı bir şey yapıyoruz ve tadı çok güzel olacak. Eminim benim elim hamaratlıdır, merak etmeyin.
Kesinlikle ben de bundan eminim. Şimdi üzerine havuçlarını, patateslerini ve etini koyup kavurabilirsin anneciğim.
Şimdi arkadaşlar böyle
Evet, ben buradan çekeyim.
tam da annemin söylediği gibi şöyle koyuyoruz. Etimizi de koyuyoruz. Geçebilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar bu arada doğrama işlerini aslında kendiniz yapın. Bu konuda aile büyüklerinizden izin alın ve onlar size yardımcı olsun. Bu konuda cidden sürpriz bile yapsanız aile büyüklerinizden yardım alın.
Kesinlikle evet, bu konuda ben de katılıyorum. Doğrama işlemini ben yaptım çünkü korkuyorum. Hani Allah korusun elini falan keser diye. Ama geri kalan kısmında ben kızıma zaten çok güveniyorum. Gerçekten, e, yaşına oranla hem çok yetenekli, hem çok marifetli, hem çok akıllı benim kızım. Anneciğim seni çok seviyorum ve gerçekten seninle gurur duyuyorum.
Sana çekmiş.
İyi ki benim kızımsın.
Anne bak gurur.
Olabilir, ufak tefek kazalar olabilir. <laughs>
Bir tane şimdiden gitti benim yüzümden.
Evet, önemli değil.
Arkadaşlar şimdi unu da ekledim. Karıştırıyorum şu an. O ne alakaysa bilmiyorum ama annem söyledi, ben de yapıyorum. O ne için anneciğim?
O ne için? Ee, kıvamı daha güzel tutturabilmek için, böyle çorba kıvamında olacağı için spesiyel tavuk bu.
Hmm, bu arada tadı güzel oluyor. Annem bunu hep yapıyordu biz istediğimizde.
Aha.
Tadı çok güzel. Bu arada iyice karışını iyice yemesi lazım onu.
Kesinlikle tadı çok güzel. Evet, onu iyice karıştırmışsan içine su ekleyebilirsin Derincim.
Oh anne, çok güzel kokuyor.
Evet. Ben de anneme fedakarlık yapıyorum. Ben de annemin kıyafetlerini giyerim. Bir de uyudu ya giydiğim şeye.
Hmm, çok güzel uymuş.
Kusura bakma anneciğim, keyif sırası bende.
Hmm. Yemeğin de pişiyor arada, kontrol et ama.
Yansın bir şey olmaz.
Aa. Derincim yoruldun mu bugün? Yorulmadın mı? Allah Allah. Sen sanki bir kaplan gücüne sahipsin şu anda. E hadi boş durma bari, kalk şu şeyleri yerine koy. Yıkadığın şu tencereler, şu kaşıklar yerlerine konulsa, bak tezgahta havuç duruyor.
Şu an hayır.
Havucu dolaba bıraksan. Derincim. Hadi kızım.
Desen kraliçeliğimiz bitti.
Hadi bakalım. Ay tipini yediğim. Ay tipine kurban oldum, nasıl da yakışmış Allah'ım. Ya Rabbim ne güzel doğurmuşum ya. Vallahi canım kızım. Arkadaşlar teyzeleri de evden gittiği için şu an çekimi ben yapmak zorundayım. Ee, ama en azından oturduğum yerden çekim yapıyorum.
Bizi bırakıp gitti.
Evet, işe gitti teyzesi. Biz de şu anda temizliğimizi kendimiz yapıyoruz ve çekimlerimizi kendimiz yapıyoruz.
Yoruldum be.
Derin Hanım biraz yorulmuş olabilir ama.
Evet bayıldım.
Ay bir de bayıl Feriha.
Ay bir de bayıl Feriha.
Bayıldım Feriha.
Feriha hadi Feriha. Feriha. Heh, tamam. Feriha'nın bayılma süresi bu kadardı arkadaşlar. Dizide de öyleydi. <laughs> Ama çok tatlı olmuşsun. Çok yakışmış.
Dizdeki Feriha olan.
Yalnız sadece bir şey yapıp oturmasaydın keşke Derincim dedim ya, hani şurada e, şey vardı, kaşıklar vardı yerine konulması gereken, tencere vardı yerine.
Makinedeki mi?
Hayır anneciğim, şunlar e, tezgahta yıkanmış olanlar.
Hani sen... He sen bunları diyorsun, ben zannettim makinedeki.
Yok, makinedekiler daha bitmedi. Onlar bitince.
Hani senin bunu tehdit edin mi? Küçük çatal.
Arkadaşlar Derine çok yakışmamış mı? Ay böyle de bir ayıya benzedin sanki.
Anne, anne, anne Araplardan kaçan kaçakçıya benzedim ya.
Ayılara benzedim birden böyle arkadan öyle durunca.
Anne Araplardan kaçan kaçakçıya benzedim.
Araplardan kaçan kaçakçı mı? O nasıl bir tabir ya Derin? O nasıl bir tabir acaba? Aşkım niye bir tanesini tek bırakıp oturdun gene? Anneciğim orada tencereler de duruyor. Onları da yerine koysaydın ya bebeğim. Saklama kabı var, artık teker teker saymam gerekiyor galiba.
Aha onları da.
E tabii.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sanki mutfağımıza bir tane ayı girmiş arkadaşlar. Sanki mutfağımızda bir tane ayı var gibi görünmüyor mu şu anda?
Anne bak kaç kere senin tencerenin kapağını kırdım, bu üçüncüsü olacak ha.
Evet. Bütün tencere kapaklarımı Derin kırdı bu arada arkadaşlar. Şu ayı.
<laughs> Çık.
Gördüğünüz şu tatlı ayı. <laughs> Mutfağımıza ayı girmiş.
Çıkmıyor. Saldırırım ha.
Arkadaşlar mutfağımızda bir ayı var ama korkmayın, ısırmıyor. Zararsız. Aa, aa, aa.
Çıkmıyor.
Önce o tarafa.
Siz benim gibi davranmayın arkadaşlar sakın.
Evet, daha nazik olursanız daha iyi olur. Derin gibi yapmayın. Derini izleyin ama derin gibi yapmayın dermişim ama hayır. Derin çok marifetli. Bu konuda asla kızıma laf... Aa, onların yeri orası mıydı? Neyse. Neyse. Artık ben düzeltirim herhalde.
Senin kızın çok güzel.
Minnoş'um.
Hı.
Sen ne yapıyorsun prensesim? Gel dur seni de çekeyim bir.
Kırmızı mı?
Sen ne yapıyorsun bal kızım? Ne yapıyorsun anneciğim?
Aklımı çıkardım, geri geldim.
Hadi sen de üstünü değiş gel.
Goodbye.
Bu üstler makineye girecek Miroş'um hadi.
Goodbye.
Derincim yemeğin yandı. Derincim yemeğin yanıyor.
Yansımışım.
Rica ederim yemeğini karıştırır mısın prenses? Evet arkadaşlar.
Tatlı kaşığı yolladım ya.
Anne, bir karnıma bak bir.
Yıka onu. Hı?
Karnıma bak.
Ne oldu karnına aşkım?
Hmm.
Ay kurbanım az kaldı yemek. Çok az kaldı.
Anne.
Can.
Anne çok güzel kokuyor ama.
Nane karabiberi dışlıyor.
Aa.
Anne.
Can.
Ama çok güzel koktu.
Ben yaptım tabii kızım ya.
Yok, annem yaptı, yalan yapıyor. Çünkü her zaman annem yapıyor.
Sen yaptın, sen yaptın.
Duyguların darmadağın anlayamazsın.
Darmadağın. Anlayamazsın. Şarkıyı bu kadar berbat da söyleyemeyiz ki. <laughs>
Duygularım. <laughs> Bakın ben çok iyi yapacağım. Bekleyin şimdi. Hani şu e, şey yapıyorlar ya böyle abartılar. Duygularım darmadağın ağlayamazsın. Bakın ne kadar iyi yapıyorum değil mi?
Evet, evet. Şimdi sen...
Benim taklidim iyidir be.
Şimdi bu konserini çok seveceklerdir. Bu konser için arkadaşlar birer like gelebilir mi?
Duygularım darmadağın ağlayamazsın.
Bütün geleceğinle oynadın şu anda Derin. Bütün şansının yüzde yüzünü kullandın şu an. Hayatın boyunca kullanabileceğin bütün şansını bu videoda kullanmış oldun şu anda.
Dans dışında.
Ha bir de dans yap istersen. Yemek pişerken.
Sen de dans et be.
Derinin enerjisi.
Bitmedi daha. Tükenmez bu enerji. Bir de biz bugün sabahlayacağız.
Ha bugün bir de sabahlayacaksın.
Ben arkadaşlarımın sözünü tutarım. Takipçilerim ne derse benim için de odur.
Allah Allah.
Onlar benden sabahlama istediler.
Ha sen de sabahlayacaksın yani.
Yemin ederim saldırırım, ısırırım seni.
Ah. Sabahlayacaksın yani sen. Sen uykusuzluğa dayanacaksın.
Evet.
Senin gibi bir insan uykusuzluğa dayanacak.
Evet.
Siz inanıyor musunuz arkadaşlar Derin uykusuzluğa dayanabileceğine?
O zaman sen uyuyorsan uyu. Ben e, kendi telefonumu kendime alacağım, video çekeceğim, sana göndereceğim. Sen de onu YouTube'a göndereceksin. Konu burada kapanmıştır. Mahkeme salonundan ayrılın.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Derin yemeğini kontrol ederken ben de bir Beyza'ya bakayım. Beyza acaba ne yapıyor? Beyza en son benim odama makine atıyordu. Evet, benim odamı çok güzel düzenlemiş. Makine atmış. Benim akıllı bıdım. Şimdi de annesinin makyaj malzemelerini düzeltiyor. Orayı temizleyip düzeltiyor. Ya Beyza ben seni yerim ya. Bu arada masam bayağı bir dağılmış ama bu da normal değil mi kızım?
Hep yapıyoruz, annem bakıyor. Evet normal.
Çünkü bu evde dört tane kadın var yani, değil mi annem?
Evet.
Yani dört tane kadının masasıdır bu. İçinde yok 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 yok.
Hepimiz kullanıyoruz.
Bu arada profil resmimiz bir de burada arkadaşlar.
Annemin biri de
Albümümüzün içinde bir tane de arka tarafta. Evet, bir tane de orada.
bu zaten fotoğraflarımızda koy.
Aynen. Albümlerimiz var burada. Burada da bizim makyaj malzemelerimiz. Zaten say say bitmez dediğim gibi. Burada da bayağı bir ürünler var. Ay bir gün bu ürünlerin de çekimini yapalım değil mi Beyza?
Evet makyaj yapıyoruz.
Kesinlikle bir gün bu makyaj malzemelerimizin işte hangilerini kullanıyoruz. Bunların da videosunu çekmemiz lazım. Evet arkadaşlar, yemek hazırlanmış. Derincim bakabilir miyim?
Yemek istiyorum.
Bakabilirsiniz.
Miraycığım bakabilir miyim?
Çok güzel yapmış.
Ay gerçekten elinize sağlık kızlar ya.
Anne çok güzel
Ben
İyi ki benim
yapmış.
yaptım. Ben yaptım.
kızlarımsınız.
Aynen sen yap.
Canlarım benim. Teşekkür ederim. Hadi herkes tabağını alıp masaya geçsin kızlar.
Annem ikisini de alsa alabiliyorsun.
Ben çok mutluyum. Evet arkadaşlar, ben de şimdi yemeğimi bitirdim. Bulaşıkları yıkıyorum çünkü bulaşıklarımız birikmesin, yoksa çok kötü koku çıkabiliyor. Bu son bulaşığımı da yıkadım. Süngerimi de koydum. Benim bulaşığım bitti. Şimdi biraz su içeceğim.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, çikolatalarımızı da yedik. Şimdi de akşam ve kitap okuma vakti.
Kitap okuyoruz.
Kitaplarımızı da okuyacağız.
Bir dakika ödevlerim.
Şu an ödev yok ya anneciğim. Hani artık bu önümüzdeki hafta karne alınacak. Öğretmenler ödev vermedi diye biliyorum.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ama benim öğretmenim neden nerede?
Benimki de vardı.
Sen öğretmen ödev mi verdi?
Evet.
Ay seni mi kıracağız Miray? Tamam, biz seninle birlikte ödev yaparız.
Arkadaşlar benim hayal gücüm çok geniştir.
Kitaptan sonra ama.
Tamam, kitaptan sonra. O halde ne yapıyoruz? Kitaplarımızı okuyoruz.
Okuyoruz ve ödevlerimizi yapıyoruz.
Ve Miray ödevlerini yapıyor. Sonra da biz uyuyoruz.
Hayır, sabahlıyoruz.
Ay ben çok yorgunum. Sen sabahlayacak mısın? Ha, ciddi ciddi.
He.
Ben de.
Anne ben
Hani video
Ciddi ciddi.
ben abonelerime verdiğim sözü tutarım.
Evet.
Bak benim asabımda oynama.
Tamam, abonelerine verdiğin sözü tut.
Sen uyuyacaksın.
Ben kimseye söz vermedim.
Sen uyuyacaksın.
Ben söz verdim.
Ay lütfen ben uyuyayım.
Tamam sen uyu.
Ben bir de hastayım ya bugün.
Sen uyu anne, biz, biz gece boyunca film izleyeceğiz.
Aa, gece boyunca film izleyeceksiniz.
Abonelerimle birlikte izleyeceğim.
Abonelerinizle birlikte izleyeceksiniz. Allah Allah, öyle film izlemek yok.
Ya. Kıskan.
Hayır, yemek de yiyeceğiz.
Öyle izlemek yok.
Aa benim ayracım düşmüş.
Yemek.
E hadi bakalım, hadi arkadaşlar, kitap okuma saati. Başlayalım. Kızlar başlayın.
Başlasın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Öncelikle size bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bugün çok annem hastaydı ve biz de ona yardım ettik. Arkadaşlar bunu sadece bir hasta olduğu zaman değil, her zaman yapın. Her zaman ailenize destek olun. Bu arada az önce kitap okuduk. Arkadaşlar kitap okumak çok faydalı. Biliyorsunuz şu an tatildeyiz. Yani öğretmenler falan yok, ders falan yok, sınavlar bitmiş durumda. Bol bol kitap okuyun ki ikinci dönem Mirayliyam ailesi derslerimize daha hazır olalım. Ve Mirayliyam ailesi hem zeki olsun hem de daha çok büyüsün, değil mi? Sizlere güveniyorum, kitap okumayı asla aksatmayın. Hatta size kitap okumanın yararlarını saysam say say bitmez. Ama bir gün bugün size bir gün size bunun da faydalarını say say bitiremeyeceğim.
Kesinlikle.
Ve ve ve. Arkadaşlar annelerimiz bizlere yemek yaptığında ya da bardaklarımızı işte içecek koyduğunda biz annemize ne yapıyoruz? Tabaklarımızı kaldırıp ve yardım ediyoruz.
Yardım ediyoruz.
Yani yemeğimizi yediğimiz zaman
Asla.
Aynen.
tabağımızı, bardağımızı kaldırıp yerine koyabiliriz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Miraycığım, buyur anneciğim.
Ee, hasta olsa da olmasa da annemize yardım etmeliyiz.
Aa evet.
Evet. E, işin kısa özeti arkadaşlar. Bol bol kitap okuyoruz. Tatil boyunca, tatilden sonra da okuyacağız ama tatilde ödevler yok ya.
Bize
Biraz kitap okumaya daha çok ağırlık veriyoruz. Ee, ve ne yapıyorduk? Dediğiniz gibi ailemize yardım ediyorduk. Çünkü ev herkesin yaşam alanıdır. Ve evde oturan herkesin e, bir yerden bir şeye el atması gerekiyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok
Kanalımıza
Bir dakika.
seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Mirayliyam ailesi yeni sabahlama vlog geliyor.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.